Selam güzel dostlarım. Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bu videomuzda birinci sınıflarımız için matematik dersinden eldeli toplama işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ayrıca sorularımız var. Soruları çözeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Güzel öğrencilerim, bizler eldeli toplama işlemine geçmeden önce normal toplama işlemini nasıl yapıyorduk onu bir hatırlayalım. Eldesiz toplama işlemini nasıl yapıyorduk? Şurada işlemler üzerinden gösterelim. Bu şekilde ikişer basamaklı sayıları toplarken önce birlikleri topluyoruz, altına yazıyoruz. Sonra onlukları topluyoruz, altına yazıyoruz. Önce birlikleri topluyoruz, altına yazıyoruz. Sonra onlukları topluyoruz, altına yazıyoruz, değil mi? Şimdi sağdaki işleme bakalım. 4, 3 daha kaç yapar? 4'ün üstüne 3 tane çubuk çiziyorduk. 4, 5, 6, 7. 4, 3 daha kaç yapıyormuş? 7 yapıyormuş. Bakın birlikleri topladık, altına 7 yazdık. 3, 2 daha kaç yapar? 3'ün üstüne 2 tane sayalım. 3, 4, 5. Kaç yapıyormuş? 5 yapıyormuş. Demek ki bu işlemin sonucu 57 yapar. Önce birlikleri topluyoruz, sonra onlukları topluyoruz. Şimdi soldaki işleme bakalım. 5, 4 daha kaç yapar? 5'in üstüne 4 tane çubuk çizeceğiz. 1, 2, 3, 4. Sayalım. 5 burada. 6, 7, 8, 9. 5, 4 daha kaç yaparmış? 9 yaparmış. Şimdi de bunları toplayalım. Onlukları toplayalım. 1, 1 daha kaç yapar? 2 yapar. Bu işlemin sonucu da 29'dur. Bakın bu sıralama önemli. Önce birlikleri topluyoruz, sonra onlukları topluyoruz. Peki şöyle olursa ne olur? 18 ile 16'yı toplayalım. Bakalım ne olacak? 8, 6 daha kaç yapar? 8'in üstüne 6 tane çubuk çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sayalım. 8 burada. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Buraya 14 mü yazacağız? Buraya 14 yazarsak 1, 1 daha 2 yapar. Bu işlemin sonucu 214 mü olur? Hayır. Nasıl yapacağız o zaman? Şöyle yapıyoruz. İşlemi geri aldım. Şöyle yapıyoruz. 8, 6 daha kaç yapıyordu? 14 yapıyordu. 14'ü buraya yazmıyoruz. Nereye yazıyoruz? Buraya yazıyoruz. 14. Şimdi birler bölümünde 8, 6 daha 14 yaptı ya. Şimdi 14'ün sadece 4'ünü alıyoruz. Buraya yazıyoruz. Peki bu 1 ne olacak? Bu 1'i de alacağız. Avucumuzun içine, elimizin içine koyacağız. 1 burada. Biraz beklesin. Şimdi onlukları toplayalım. 1. 1 daha kaç yapar? 2 yapar değil mi? 1 de elde var diyoruz. 3 diyoruz. İkisini topladık. Bir de elde vardı. 3 yaptı. Bu işlemin sonucu 34 oluyor. Birlikleri topluyoruz. Sonra birlik bölümündekini birliğin altına yazıyoruz. Sonra onluk bölümündekini alıyoruz. Elimizin içine koyuyoruz. Sonra onlukları toplayıp en son eldekini üstüne ekliyoruz. İşlem bu kadar.
Evet güzel öğrencilerim, işlemlere devam ediyoruz. 37 ile 23 kaç yapar? Şimdi de buna bakalım. Şimdi ne yapıyorduk? Önce birlikleri topluyorduk. 7 ile 3'ü toplayalım. 7, 3 daha kaç yapar? Evet bildiğiniz 10 yapar. Onu buraya yazıyor muyuz? Hayır. Nereye yazıyoruz? Buraya yazdık. 10 yazdık. Şimdi 10 sayısının birliğini yani sıfırını alıyoruz. Buraya yazıyoruz. Sıfırı yazdık. Biri ne yapıyoruz? Biri de alıyoruz. Avucumuzun içine elimize koyuyoruz. Elde var 1 diyoruz. Şimdi de onlukları toplayalım. 3, 2 daha kaç yapar? 5 yapar. Bir de elde vardı 6. Bu işlemin sonucu 60'tır. İşlem bu kadar basit. Şimdi kağıt kalem getiriniz. Test sorularımız var. Birlikte test sorularını yapalım. Hadi başlayalım. Kağıt ve kalem getirdiyseniz benimle birlikte soruları çözebilirsiniz. İsterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Şimdi yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır diyor. İşlem neymiş? 65 ile 28'i topluyoruz. 65 ile 28'i toplayalım. Önce birlikleri topluyoruz. 5, 8 daha kaç yapar? 8'in üstüne 8 büyük olduğu için 5 tane çubuk yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sayalım. 8 burada. 9, 10, 11, 12, 13. İsterseniz buraya 13 yazabilirsiniz. Ya da direkt olarak bu 3'ü alırsınız artık buraya yazabilirsiniz. 3 burada. 1 nerede? 1'i de ne yapıyoruz? Elimizin içine koyuyoruz. Elde var 1 diyoruz. Şimdi 6 ile 2'yi toplayalım. 6, 2 daha kaç yapar? 8 yapar. Bir de elde vardı. Ne yaptı? 9 yaptı. İşlemin sonucu kaçmış? 93. Cevap neymiş? Cevabımız C şıkkıymış. Devam edelim. Yine bir işlem verilmiş. Yukarıdaki işleme göre soru işareti olan yere hangi sayı gelmelidir diyor. Soru işaretimiz nerede? Burada. Elma kaçtır diyor. Elma nerede? Burada. Elma basit. 2, 4 daha 6. 6 mı diyeceğiz hemen? Hayır. İşlemi yapacağız. Yapalım o zaman. 9, 4 daha kaç yapar? 9'un üstüne 4 tane çubuk çiziyoruz. 1, 2, 3, 4. Sayalım. 10, 11, 12, 13. 13'ü buraya yazıyoruz. Bakın 3'ü almış. Zaten buraya yazmış. 3 burada. Peki biri ne yapıyoruz? Biri elin içine yazacağız. El var mı? El yok. Bu kuş bakın. Ne yapacağız o zaman? Hemen buraya yapıyoruz. İlle de elin olmasına gerek yok. Biri de buraya yazdık. Elde var 1. 2, 4 daha kaç yapar? 6 yapar. Bir de elde var 7. Demek elma kaçmış? 7'ymiş. Cevabımız B şıkkı olur. Bir diğer sorumuzda kutucuklar verilmiş. Bu kutucuklardaki en büyük sayı ile en küçük sayının toplamı kaçtır diyor. 19, 26, 29, 17, 27. En büyük sayı hangisi? Hangisi? 29. 29'u buraya yazıyorum. 29. En küçük sayı hangisi? 19, 26, 29, 17, 27. En küçük de 17. 17'yi de buraya yazıyorum. Bu ikisini toplayacağız. İşlem bu kadar. Toplayalım.
9, 7 daha kaç yapar? 9'un üstüne 7 tane çubuk yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sayalım. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 9, 7 daha kaç yapıyormuş? 16 yapıyormuş. 16'nın 6'sını buraya yazıyoruz. Birini de buraya koyuyoruz. Artık anlamışsınızdır. 16. Elde var 1 dedik. 2. 1 daha kaç yapar? 3 yapar. Bir de elde var 4. 2, 1 daha 3. Bir de elde vardı 4. Cevap kaçtır? 46'dır. Yani D şıkkıdır. Artık mantığı kavramışsınızdır. Şimdi bir problem sorumuz var. Onu çözelim. Sorumuz şöyle. Serdar'ın 27 bilyesi vardır. Annesi ona 25 bilye daha vermiştir. Son durumda Serdar'ın kaç bilyesi olur? Ne yapacağız? İkisini toplayacağız. Önce 27 tane bilyesi varmış. 27'yi buraya yazdım. Sonra annesi ona 25 tane vermiş. Ne yapacağız? Bu iki sayıyı toplayacağız. Toplayalım. Artık yapabiliriz. 7, 5 daha kaç yapar? 7'nin üstüne 5 tane sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çubuk yaptık. 7 burada. 8, 9, 10, 11, 12. 7, 5 daha 12 yapıyormuş. 12'nin ikisini buraya yapıyoruz. Buraya yazıyoruz. Birini buraya koyuyoruz. Elde var 1 diyoruz. 2. 2 daha kaç yapar? 4. Bir de elde vardı 5. Demek ki son durumda Serdar'ın 52 bilyesi olur. Cevabımız A şıkkıdır. Bir problem sorumuz daha var ama önce şunu yapacağım. Bir önceki videomuzda birinci sınıflarımız için Türkçe dersinden noktalama işaretleri konusundan sorular çözmüştük. Ekrandaki bu soruyu size sormuştum. Orada bu sorunun cevabını vermemiştim. Önce bu sorunun cevabını vereceğim. Sonra diğer problem sorumuza bakabiliriz. Şimdi sorumuz şöyle. Noktalama işaretleri kullanıldıkları yerlerle ilgili konuşmaktadır. Hangisinin söylediği yanlıştır diyor. Soru işareti konuşmuş, nokta konuşmuş, virgül konuşmuş, ünlem işareti konuşmuş. Soru işareti ne demiş bakalım. Soru anlamı taşıyan cümlelerin sonunda kullanılırım. Hangisinin söylediği yanlıştır derken bakın soru işareti var. Soru anlamı taşıyan cümlenin sonunda soru işareti. Doğru söylemiş soru işareti. Problem yok. Eş görevli sözcüklerin arasında kullanılırım demiş virgül. Mesela elma, armut yazarken bu ikisinin arasında virgül kullanıyoruz. Eş görevli sözcüklerin arasında kullanılır. Değil mi? Problem yok. Virgül de doğru söylemiş. Soru işareti doğru söylemiş. Virgül de doğru söylemiş. Bakın ünlem ne demiş? Korku ve heyecan anlamı taşıyan cümlelerin sonunda kullanılırım demiş. Evet doğru. Eyvah, ah, ay gibi ifadelerden sonra bizler ünlemi kullanırız. Bu anlamı taşıyan cümlelerden sonra da ünlem kullanırız. Problem yok. Ama nokta ne demiş? Özel isimlerden sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılırım demiş. Mesela Ali. Ali özel isimdir. Ali'yi derken ek almış. Bu eki ayırırken bizler nokta kullanmayız. Özel isimlerden sonra gelen ekleri ayırmak için nokta kullanmayız. Ne kullanırız? Kesme işaretini kullanırız. Burada nokta yanlış söylemiş. Cevabımız bunun için D şıkkı olacaktı. Arkadaşlarımız doğru yanıtladılar bu soruyu. Hepsini tebrik ediyorum. Şimdi son sorumuza bakabiliriz. Son sorumuz ekranda bir problem sorusu. Eldeli toplama işlemi ile ilgili bir problem sorusu. Bu soruyu siz cevaplayacaksınız. Onun için sorumuza dikkatli bir şekilde bakalım. Sorumuzu okuyorum. Hümeyra cumartesi günü 36 sayfa, pazar günü 28 sayfa kitap okumuştur. Hümeyra bu iki günde toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Dikkatli bir şekilde soruya bakıyoruz. Sorumuzu cevaplıyoruz. Cevabı ne yapacağız? Aşağıya yorumlar bölümüne yazacağız. Yorumlar bölümüne sadece cevabı yazmayalım. Ne yapalım? Videomuzla ilgili, videolarımızla ilgili duygu ve düşüncelerimizi yazalım. Ayaz hocamıza tavsiyelerimiz varsa onları yazalım. Ayaz hocamızdan beklentilerimiz varsa bunları mutlaka yazalım. Can dostlarım, Ayaz hocanızla birlikteydiniz ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki o beğenme tuşu var ya, o tuşa mutlaka basınız. Bu bizim için çok önemli. Yine şu noktadan kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirler. Ayaz hocanız sizin için çalışmaya devam edecek. Önümüzdeki ders ne yapacağız? Önümüzdeki videomuzda eldeli toplama işlemiyle ilgili sorular çözeceğiz. O dersimize de mutlaka hazırlıklı geliniz. Kağıt ve kalem getiriniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum.